Varsa beni kötü anlatan, vardır yarası kanayan. Ben her zaman sahnedeyim. Dostuma da, düşmanıma da. İyi seyirler. Devam.
Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Yepyeni bir Valorant videoma daha hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün gece pazarı gelmiş. Bugün otuz Eylül. Sabah şu an yedi falan. Ben gireyim bir mağazaya bakayım dedim. Bu arada yan hesaptayım şu an. Hep bütün hesaplardan göstereceğim ne var ne yok. Size de ne gelmiş bu arada açıklamada belirtmeyi unutmayın. Discord sunucumuz da aşağıda. Ona da mutlaka katılın. Abone değilseniz de abone olun yani, söylemeye gerek var mı? Yok. Olmak isteyen olabilir. Neyse hemen e, gece pazarına bakalım ne var ne yok. Çok mu indirim var falan. Bakalım hemen. Önce yeşillerden başlayalım. Silvanus Vandal geldi. Evet, ikinciyi açalım. Minima Şerif geldi. Çöp şu an. Zaten yeşillerle maviler çöp oluyor genelde. Kış harikası Vandal. Evet, diğerine geçelim. Ne var? Hop. Akıncı Fantom gelmiş. Evet, şimdi de kırmızıyı açalım. Asil Gardiyan geldi. Eh, idare eder. Oni Pençe geldi. Hemen diğer hesabımıza hızlı bir şekilde geçiş yapalım. Evet, hemen başka bir hesaptan devam ediyoruz. Önce bir mağazaya bakalım ne var. Neyse, mağazayı boş ver. Evet, üç kırmızı, bir sarı, bir mavi, bir yeşil var. Yeşili açıyoruz, ne geliyor? Çöp geliyor tabii ki, ne gelecek? Hop, bir çöp daha. Hemen kırmızılardan devam edelim. Mühim olan bu kırmızılarla sarılar zaten. Neyse, bu da bir tık böyle çöp. Spectre geldi. Spectre yine iyi ya. Kötü bir Spectre değil bu. Operatör geldi. Sarıda hangi bıçak geliyor bakalım. Hop. Köken Hilal bıçak geldi. Hemen e, diğer hesabımızdan devam edelim. Evet, şimdi patlat Kazım'a girdik. Hemen mağazaya bakalım önce ne var. Çöp. Koleksiyon. üç tane yeşil, bir mavi, bir kırmızı, bir sarı, yine aynı bir önceki hesapla. Sakura Stinger, Viran Vandal, Viran Şerif, az daha sarı yaşayacak. Gösterici Cütke, yüzde otuz bir <laughs> indirimle e, İyon operatörü var. Ama önemli yüzde otuz bir olması. Asil Karambit geldi. Güzel. Ya Asil Karambit güzel yani. En güzel Asil Karambit şu an. Hemen diğer hesabımıza geçelim. Evet, şimdi de başka bir hesaptayız. Mağazaya girelim. Ne var mağazada? Plastics Spectre var, iyi. <clears throat> Evet, bu rengarenk olmuş yani. Hemen e, yeşillerden başlıyoruz. Ne geliyor? Sakura Şerif. Zaten gelmezse olur mu olmaz. Şöyle bakalım ya, adam gibi bir indirim olacak mı ya? Güzel bir şey, adam gibi bir indirim. Güzel değil ama indirimi iyi. yüzde kırk indirimli. Bir Phantom olsa mesela güzel olurdu. Ego bıçak geldi. Buna da asil karambit yine aynı. Neredeyse. Hatta aynısı. Aynı indirim. Hemen hesap değiştirip geliyoruz. Evet, şimdi de başka bir hesabımızdayız. Hangi hesaptayız? Yürüyen cinsellik. Mağazaya bakalım ne var. Oo bak. Ejder Vandal varmış lan. Biz iki ay beklemiştik Ejder Vandal gelsin diye. Buna gel çat diye gelmiş. Özel harekat kelebek varmış bir de. Başka ne var? üç kırmızı, iki yeşil, bir mavi. Hemen açıyoruz. Bu arada size düzgün adam gibi bir şey geldi mi mutlaka yazın yorumlara. Buna güzel, güzel bir şey gelecekmiş gibi hissediyorum bak. Kırmızılardan birisi güzel çıkacak sanki. Bak bayağı indirimli geldi oğlum ya. dokuz yüz yetmiş altı V P ne, yüzde kırk beş indirim. Yüz, neredeyse yarı fiyatına düşmüş. Ego Vandal geldi. Spectre bak oğlum, Spectre neredeyse bin V P ya. İsimden kazanıyor zaten ya. İsimden yani, yoksa yok. Gelmez. Hemen başka bir hesabımıza geçiyoruz. Evet, hemen MehmetTR kırk beş hesabımızdayız. Mağazada ne var? Çöp. Bir Ion Phantom iyi. Bu e, hesabı ben açmıştım. Kaydetmemiş video. Bu şekilde Ghost falan var işte. Adam gibi. O kadar. Hemen ana hesabımıza geçiyoruz. Evet, şimdi ana hesaptayım. Oğlum, sabah bile iki açık yani. <laughs> Neyse. Market bu şekil.
Mağazamız da böyle. Şimdi gece pazarımız da böyle. He. İki tane bıçak var. Güzel diyebileceğimiz. Kırmızılar çöp bana göre. Kötü yani. Şerif kullanmam. Operatör de aynı şekilde kullanmıyorum. Bıçak var. Yani bıçaklar da yüzde otuz üç, biri de yüzde otuz dört indirimli gelmiş. Yani bilmiyorum ki alınır mı alınmaz mı? Aşağıda mutlaka belirtin beyler. Bu fiyata bunlar alınır mı? Alınırsa hangisi alınır? Aşağılar, aşağıda yorumlarda bekliyorum. Bir videomuzun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyelim. Vesselam.